Hayırlı günler sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, tabii ki hepiniz biliyorsunuzdur ama ben yine de bilmeyenler adına paylaşmak istedim. Pizza yapacağız. Harika bir pizza hamurum ve harika bir pizza sosum var. Görüyorsunuz işte böyle harika bir erimiş kaşar peynirimiz tel tel ayrılıyor. Çok lezzetli, ister kalın hamurda ister ince hamur, hangisini seviyorsanız sevin. Her ikisine de yakışan bir hamur tarifi vereceğim size. Çok da lezzetli olacak. Buna inanabilirsiniz. Bakın çok da güzel kaşarımız erimiş. Dolu dolu harcımızla birlikte incecik bir altta hamurumuz var. Biz genelde ince hamur seviyoruz. O yüzden ince yapıyorum ama çok da lezzetli oluyor. Hemen başlıyoruz. 1,5 kilo un kullandım ben. Bu yaklaşık 3 boy fırın tepsisi ne eşit bir değerde. Siz daha az kişiyiz, bir tepsi yapacağız derseniz 2,5-3 su bardağı un da yeterli olacaktır. Tuzumu ekledim, mayamı ekledim. Ve bu arada ben hamuruma her zaman 1 su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Hem hamurumu kıtır kıtır yapıyor, ince yapınca kıtır kıtır oluyor, kalın hamur yapınca yumuşacık oluyor. Her iki hamur şekline de çok yakışıyor. Bundan hiçbir zaman şaşmadım. Kime tarif ettiysem de çok beğenmiştir. Umuyorum sizler de deneyip beğeneceksinizdir. Ilık suyum var. Tabii ki mayalı bir hamur olduğu için. Ilık suyumun kararı da hani hamurumun, unumun fazlalığına göre her zaman, bunun için size bir ölçü vermeyeceğim. Azar azar ekleyerek görüyorsunuz hamurumun kıvamını böyle bir poğaça hamuru şeklinde olacak kadar su ekliyorsunuz. Suyunu fazla kaçırırsanız un eklersiniz, hiç sıkıntı değil. Mutfak sıkıntı yeri değil, eğlenme üretme yeri benim için. Hamurumuzu mayalanmaya bırakınca 3 tane domatesimizi soyuyoruz kabuklarını ve rondoda çekiyoruz onları bir güzel incecik olacaklar. Sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuzun soğuk olması gerekiyor. Bir tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir kaşık, dolu dolu bir kaşık salçamı koydum. Hemen robottan çektiğim domateslerimi ekledim. Bu sos gerçekten harika bir sos. Bunu denemenizi isterim. Kekik koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Pul biber koyuyorum. Ve tatlı kırmızı biber koyuyorum. Tatlı kırmızı biberi bol bol koyuyorum. Hem rengini çok güzel yapıyor, hem de lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Çok harika bir sos oluyor bu. Ben bu sosu çok severek yapıyorum ve kullanıyorum. Bir diş sarımsak en son ekliyorum.
Sosumun içerisine bakın, hem koyu yoğun bir kıvamı var, hem hafif yağlı akışkan bir kıvamı var. Çok güzel oluyor. Yani orijinal sosu aratmıyor. Yani bu hazır pizzalarda yediğiniz sostan daha da lezzetli. Hemen sosumu soğumaya alınca malzemelerimi doğramaya başlayacağım. Ben mantar, biber, mısır, sucuk ve kaşar peyniri kullandım. Tabii ki bunu artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Sade sucuk, kaşar da yapabilirsiniz. Pastırmalısını da yapabilirsiniz. İlerleyen günlerde size sebzelisini de yapacağım. Harika bir lezzet oluyor. Eminim çok seveceksiniz. Çünkü çok güzel oluyor ve yaza yakışan bir sebzeli pizza oluyor. Biberlerimi, işte mantarlarımı güzel bir şekilde doğruyorum. Sucuğumu doğruyorum. Salam sosis de kullananlar oluyor ama ben tercih etmiyorum. Daha çok sucuğu seviyorum. Sucuk kullanıyorum. Yani sebzemin içerisine bolca sucuk koyuyorum. Ve bol bol kaşar peyniri. Çünkü hamurum fazlaydı. 3 tepsilik bir hamur yoğurdum ben. Onun için aşağı yukarıya bir bütün kaşarı, yani 700 gramlık kaşarı rendeledik. Hepsini hazır ediyoruz. Bir kenara alıyoruz. Çünkü kaşar peyniri ne kadar bol olursa lezzeti o kadar güzel oluyor. Bakın her şeyimizi ayarladık ve bir kenara aldık. Hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Akabinde aşama aşama bakın görüyorsunuz hamurum gayet güzel mayalandı. Bakın tel tel açıldı. Çok güzel bir hamur oluyor. Bu hamur hiçbir zaman sizi yarı yolda bırakmaz. Oldu olmadı imkanı yok. Allah'ın izniyle hep çok güzel sonuç vermiştir. Zeytinyağı, sıvı yağın girdiği bütün pizza hamurlarındaki o lezzet başka bir lezzet oluyor. Diğeri ekmek gibi oluyor. Zaten ekmek hamuru gibi. Un, su, tuz, maya. Ama sıvı yağ çok güzel yapıyor. Hemen tepsimin boyutunda açtım. Tepsime yerleştirdim. İnce hamur yapmak isteyenler arkadaşlar böyle 7-8 milim kalınlığında bile yapsalar, böyle yani erişte yufkası kalınlığında bile yapsalar inanın çok güzel oluyor. Kabarıyor ve o kendi şeklini alıyor. Daha kalın yapmak isteyenler 1 santim kadar açabilirler hamurlarını. O da bayağı 200 santim kadar kabarıyor. Tabii ki bu zevk meselesi. Hemen sosumu sürüyorum, soğuyan sosumu ve üzerine kaşar peyniri rendemi döküyorum. Çünkü iç kısmında da kaşar olmasını istiyorum. Her zaman pizzaya daha güzel lezzet veriyor. Bolca mısır serpiyorum. Hemen akabinde yeşil biberimi, domates koyanlar da oluyor ama ben sosunda domates kullandığım için üzerine kullanmak gereği duymuyorum. Şu anda mantarlarımı hemen ekledim.
Hemen mantarlarımı da görüyorsunuz üzerine. Harika bir görseli var. Lezzeti de o kadar mı güzel olur? Sevgili arkadaşlar, dışarıda para verip içerisinde ne olduğunu bilmediğimiz pizzaları da yiyoruz. Yemiyor değiliz. Ama evde yapmak hem daha karlı hem daha ekonomik ve doya doya istediğiniz kadar yiyebileceğiniz kadar hamur hazırlıyorsunuz. Çok da lezzetli oluyor. Herkese evde pizza yapmasını tavsiye ediyorum yani. Aman aman çok mecbur kalmadığım sürece dışarıdan pizza almıyorum. Buna özen gösteriyorum ama hazır gıda kullanıyorum sonuçta. Hani karşı olduğumdan değil, daha karlı geliyor bana. Görüyorsunuz güzel bir şekilde sucuklarımızı da üzerine dizdik. Hemen kenara aldık onu. İkinci hamurumu açıyorum. Bir de böyle küçük açmak istedim size. Pizza tahtası üzerinde. Küçücük bir boy yaptım. Yani normalde 1, 2, 2 fırın tepsisi, bir yuvarlak tepsi, bir küçük boy pizza tahtasında yaptım. Ama normalde 3 fırın tepsisi rahat bir şekilde çıkıyor. İnce sevenler bu tariften 4 fırın tepsisi pizza çıkarabilirler. Bunu da açıklayayım istedim size. Kenarlarını içe kıvırıyorum. Bazen hamuru kalın yoğurup kenarlarını parmaklayarak çıkıntı yapıyorum. Bazen de böyle içe kıvırarak o kalınlığı veriyorum. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Sonuçta hamur şekil vermeye müsait bir hamur. Böyle elastik bir hamur. Böyle siz açtıkça o toparlanıyor. İşte o anda toparlanıyorsa hamur şekil vermeye de yatkındır. Dinlendikçe de lezzetli bir hamur olacaktır. Sevgili arkadaşlar, hemen sosumdan bakın, sosumun koyuluğuna ve rengine. İnanın rengi böyle. Hani ışıktan falan değil yani. Kırmızı toz biberin verdiği renk, domatesimin, salçamın, baharatlarımın katkısıyla birebir orijinal sos gibidir sosum. Hemen üzerine yine kaşar peynirimi koyuyorum. Buraları çok fazla kesmiyorum. Hani böyle anlatmak adına, tamamıyla uygulayabilmeniz için anlatmak adına böyle yine aynı şekilde bütün malzememi içerisine yerleştiriyorum. Görüyorsunuz. Çok yoğun, aman aman hani böyle çeşit çeşit malzemeye de gerek duymuyorum. Bu mantar, biber, kaşar, sucuk dörtlüsü gerçekten birbirine çok yakışıyor. İçinin sosuyla birlikte çok güzel bir lezzeti oluyor. Ben sürekli evimde yaptığım tarif budur. Hamurum budur. Sebzeliği de çok yaparım. Onu da çok severiz. Patlıcanlı, biberli, domatesli, soğanlı harika oluyor o da. İnşallah Allah nasip ederse onun tarifini de sizlerle paylaşacağım. O güzellikten de sizleri mahrum bırakmayacağım. Görüyorsunuz her şekilde. Bakın, bakın ben açıyorum, o geri toplanıyor. Buraları çok kesmek istemedim söylediğim gibi. Hani görünsün nasıl yapıldığı tamamen izlensin. Eksik bir şey kalmaması adına. Bakın tepsimin içerisine yerleştiriyorum.
Güzel bir şekilde kenarlarını bastıra bastıra çıkıntılarını veriyorum. Yine aynı şekilde sosumu daha az pizza yapacaksanız ben 3 domatesten sosunu yaptım. Siz 1 ya da 1,5 domatesten yapabilirsiniz tek tepsi için. Ben burada kullandığım malzemeyi yazacağım açıklamalar kısmına. Ama siz azaltarak istediğiniz büyüklükte, istediğiniz boyda, istediğiniz kişi sayısına göre pizzanızı yapabilirsiniz. Hamur mayamızı 3 su bardağı da koysak yine bir paket koyacağız. 1,5 kilo da koysak yine bir paket koyacağız. Hamurumuzun kabarması, içinin baloncuk baloncuk olması, tel tel ayrılması bizim için çok önemli. O yüzden hamurun fazlalığıyla ilgisi yok. Hani mayanın. Mayayı bir küçük paket 10 gramlık paketlerdeki mayayı kullanacağız. Suyu her zaman kontrollü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ilık su olacak, elinizi yakmayacak. Böyle yoğurdukça yoğurdukça bir poğaça hamuru kıvamına gelene kadar yoğuracağız ve dinlendireceğiz. Bakın bu üçüncü tepsim, söylediğim gibi. Hepsini hazırladık ve fırına verdik biz. İftarda pizzamızı hazır olsun diye tabii ki. Oruçluyken insanın aklına bin bir türlü şeyler geliyor. Böyle paylaşımlar yapıyorum, izliyorsunuz. Hakkınız yani böyle göz hakkı olur, geçiyorsa hakkınızı helal edin. Ben sadece sizlere yardımcı olabilmek adına videolarımı paylaşıyorum. Yedirmeyi de çok severim. Keşke herkesi yedirebilsem. Elim uzansa da. Yani böyle yakınım olsanız da hepinize paylaşsam. Aşımı paylaşmayı çok seviyorum. Hep sevdim. Rabbim benden bunu mahrum etmesin. Ömrümün sonuna kadar diye diliyorum. Yakın çevremdekilere dağıtıyorum zaten. Herkesin sorduğu tek soru var. Bu kadar şey siz mi yiyorsunuz? Hayır, tabii ki de paylaşmayı çok seviyorum. Komşularıma ikram etmeyi çok seviyorum. Bakın görüyorsunuz 3 tepsimiz pişiyor. Bir tepsi de fırının üzerinde var. O da buzluğa gidecek. Bakın o da bekliyor ama bu da çok fazla oldu. O da buzluğa gidecek. Çok da güzel kızardı, görüyorsunuz. Hemen kaşar peynirini son 5 dakika tamamen piştiğinden emin olduktan sonra son 5 dakikada kaşar peynirini koyuyoruz üzerine. Fırını kapatıyoruz. Fırının ısısıyla kaşar peynirinin erimesini bekliyoruz. Bakın görüyorsunuz. Çok lezzetli oldu. Gerçekten bunu tavsiye ediyorum size denemenizi. Başka hamur kullanmayın. Bu hamur gerçekten böyle pizza dendiğinde aklınıza gelecek tek hamur olsun. Bakın üzeri yoğun yoğun malzemeli, altı incecik pidesiyle birlikte harika bir lezzet oldu. Bu daha kalın bir hamur aslında. Bu tepsimiz daha kalın. Böyle doluluktan bakın üzeri tartıyor. Yumuşacık oldu.